Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar, Show Türk Davetsiz Misafir izleyicileri, İstanbul Kadıköy'den sesleniyoruz bugün sizlere. Kadıköy'de bulunan Defne'ye konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Zeynep. dokuz yıldır takı sektörünün içindeyim ve yedi yıldır da Bağdat Caddesi'ndeki bu mağazada sizlere hizmet veriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki e, Zeynep Hanım, bizlere biraz Defne'yi tanıtabilir misiniz? Buraya gelen insanlar hangi ürünlerden faydalanabilecek?
Bizim e, açıldığımızdan beri aslında misyonumuz her zevke ve herkese hitap edebilmek.
Hı hı.
E, burada birçok e, trend ürünleri, lüks ürünleri, doğal taş ürünleri, bijuteri ürünleri bulmanız mümkün.
Hı hı.
E, yediden yetmişe aslında her kadına hitap ediyoruz. Bu da müşterilerimiz tarafından çok seviliyor ve bizi hiç yalnız bırakmıyorlar.
Hı hı. Kesinlikle bir kadın adına aradığımız her şeyi, her zevke göre, tabii ki aksesuarlarımız da olmak üzere, çantalarımız da olmak üzere burada bulabiliyoruz. Bu şekilde yedi yıldır burada hizmet veriyorsunuz ama peki güzel bir müşteri potansiyeli var.
Evet, aynen öyle.
Güzel bir başarı hikayesi söz konusu aslında. dokuz yıllık bir tecrübe dayanıyor Zeynep Hanım'ın hikayesi. Neden siz, insanlar neden sizi tercih ediyor? Sizin farkınız nedir?
Bizim farkımız aslında gönülden olmak.
Hı hı.
Gelen her müşteriyi alsa da almasa da onu gönülden ağırlamak. Tabii ki burada e, çok uzun süredir e, müşterilerimiz var, geliyorlar, artık dostluğa dayanıyor. Güzel bir kahve eşliğinde, takıların sunumu, sohbetimiz.
Hı hı. Evet.
Bunlar gerçekten gönülden gelen şeyler ve bir süre sonra gönül bağı da kuruyorsunuz. E, gerek sosyal medyadan takip edenler, şehir dışından gelenler, bunları e, oluşturmak gerçekten zaman alıyor ama bir başarı.
Kesinlikle öyle. Büyük bir başarı söz konusu burada. Ee, peki biz Defne'yi e, sadece İstanbul içinde mi görebiliyoruz yoksa e, şehir dışına da, Türkiye içerisinde de kargolarımız, kuryelerimiz mevcut mu?
Defne Silver'ın web sitesi yedi yirmi dört hizmetinizde.
Hı hı.
Tabii ki her yerine aynen, aynen görebilirsiniz.
Türkiye'nin her yerinde aktif bir şekilde görebiliyoruz. Peki Zeynep Hanım, e, özel tasarımlar da sağlıyor musunuz?
Elbette atölyemiz mevcut.
Hı hı.
Kişiye özel gerçek taşlardan istediği modele göre çalışma yapabiliyoruz. Bu da bir ayrıcalığımız.
Evet, e, Defne'nin kendine has bir tarzı var. Ona özel ürünler de çıkarılıyor öyleyse.
Aynen öyle. Bunun yanında Swarovski'nin bayisiyiz. Bu ürünlerimiz sertifikalı. Swarovski'nin sitesinden girip Q R kodunu okutarak Orijinalliğini test edebilir müşterilerimiz. İtalya'da tasar- tasarlanıyor ve direkt bize ulaştırılıyor. Ve aynı zamanda kulak delimi yapıyoruz tabii ki.
Şahane. Bütün işlemi burada gerçekleştirebiliyoruz. Ee, peki ileri yönelik hedeflerimizde, plan projelerimizde Defne ile ilgili neler planlıyorsunuz? Biliyorsunuz her sektör gibi e, bu özellikle kadınlar olduğu için bu sektör de sürekli kendini yeniliyor ama Defne'de çok güncel ürünler, çok trend ürünler şu an vitrinlerimizde. Herkes şu an ekran başındakiler de bunu görebiliyor ama siz neler yapıyorsunuz? Yani plan projelerde neler var burayla ilgili?
Defne'yi bu çizgide ve bu kalitede çocuklarıma aslında devretmek istiyorum. Yani çok uzun yıllar boyunca kaliteyi bozmadan Defne Silver hep var olsun. Hedefim bu.
Gelecek nesillere Defne'yi tabii ki gelecek kuşaklarda görebilmeyi hedefliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Şahane kadın girişimcimiz olarak sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz özellikle kadınlarımıza?
Sevgili kadınlar, hiçbir zaman vazgeçmeyin. Emin olun siz çok güçlüsünüz ve başarırsınız. İstediğiniz ne varsa bu yolda çok çalışarak, tabii ki emek vererek istediğinize ulaşabilirsiniz. Bizi tanıyanlar zaten tanıyor. Sonsuz teşekkür ediyorum tüm müşterilerimize, gelenlere, misafirlerimize. Tanımayanlar için sosyal medyada her gün aktif olarak ürünlerimizi sergiliyoruz, sunuyoruz. Web sitemiz online. E bekliyoruz. Tanışmak için sabırsızlanıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere Defne olarak başarılar diliyoruz Zeynep Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Show Türk davet misafir izleyicileri, sizlere Kadıköy'de bulunan Defne Silver'dan seslendik. Şimdi söz merkezde.